Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni atamalardan, yeni ilanlardan bahsetmiş olacağız. Hangisi size uygunsa ona başvurunuzu yapın. Uygun değilse de lütfen diğer tüm memur atamasından, yapacağımız çalışmalardan, ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Ve şu an beni izleyen herkes lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmesin. Evet, en önce bahsedeceğimiz konu E K P S S merkezi atama. E K P S S adaylarını mutlu eden yeni bir atamadan bahsetmiş olacağız. Kura yöntemiyle ilköğretim, lise, ön lisans, lisansların başvurabileceği yeni atama kararı yayınlanmış oldu. Sizler başvurularınızı bugünden itibaren yapabileceksiniz. Bir hafta boyunca süreniz vardır ki biz elimizden geldiğince doğru tercih nasıl yapılır, en doğru tercihi nereye vermeliyim veya lise, ön lisans, lisansların başvurabileceği yerler hangisiyle ilgili kısımların hepsine ayrıyeten değineceğimizi belirtmek isterim arkadaşlar. Yani sizin iki bin yirmi veya iki bin yirmi iki E K P S S puanınız varsa Ö S Y M tercihinizi verebileceksiniz ki bunun detayını ilerleyen saatlerde, ilerleyen videolarımızda ayrıyeten değineceğimizi belirtmek isterim. E K P S S dostlarım muhakkak kanala abone olarak yapacağımız çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmesin. Bir başka en önemli konulardan bir tanesi de orman muhafaza memuru ataması. Evet, bunun duyurusu bugün itibariyle resmi gazetede yayınlanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Onun da bilgisini ilerleyen videolarımızda ayrıyeten değineceğimizi belirtmek istiyorum. Şu an genel bir toparlama videosunu çekmiş durumdayım. Bunların haricinde Danıştay Başkanlığı iki ilan yayınlamıştı. Bu iki ilanın birine zaten başvuru yaptık, kapandı, başvurusu bitti. Bir başka ilanın duyurusu da var. Onun da başvuruları on bir Ocak'a kadar sürmüş olacaktır. Gün içerisinde veya işte yarın itibariyle onun da bilgisini an itibariyle bu kanalda değineceğimizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunların dışında da yeni bir atama daha var. Milli Saraylar İdaresi iki farklı ilan yayınlamış oldu. Bir memur ataması, bir de işçi ataması. İkisine de başvuru yapabilirsiniz. Biri K P S S puanıyla atama oluyor. Biri K P S S puanı olmadan işçi düzeyinde kura yöntemiyle atanacağınızı belirtmek istiyorum. Bakın gün itibariyle yaklaşık farklı dört beş ilandan bahsettik ki dört beş ilan da gayet iyi. Birçok kişinin de en çok beklemiş olduğu, özellikle E K P S S dostlarımızın da beklemiş olduğu engelli atamasında sizlere duyurmuş olduk arkadaşlar. Lütfen uygunsa başvurularınızı yapın. Uygun değilse de yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve şu an beni izleyen herkes lütfen videoyu beğenerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmesin. En yakın sürede hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Şu an kendinize iyi bakın. Tüm bu atamaları, tüm bu ilanları hepsini detaylı bir şekilde konuşacağımızı tekrar belirtmek isterim. Ön bilgi niteliğinde sizlere ilanları aktarmış oldum ki bunların devamı gelecektir. iki bin yirmi üç senesi inşallah sizin yılınız olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.